Kız lise talebesiymiş, lise ya. Benim şu andaki halimden bile küçük. Çocuk yani, çocuk. Nasıl yapabildin?
Aşık oldum. Lise talebesi bir kızı olunmaz ama oldum işte. Ne bileyim, oldum sandım. Ben hep olmamış şeyleri oldum sandım zaten. Hayatım güzel olacak sandım. Büyük bir müzisyen olacağım sandım.
Evliydin değil mi? Ondan bıraktın kızcağızı. Annemle mi?
Annenden öncekiyle, ilk karımla.
Hamile olduğunu bilseydin belki.
Biliyorum.
Biliyor muydun? İnanamıyorum ya. Bile bile mi bıraktın kızı?
Ailesi çok zengindi. Nasıl olsa hallederler diye düşündüm.
Ya baba bırak Allah aşkına ya.
Korktum Sezen. Korktum.
Ailesine söyleyememiş biliyor musun? Hamile olduğunu anladıklarında da iş işten geçmiş.
Ulan benim yatacak yerim yok be. Ne bu dünyada ne öteki dünyada. Öldüğüm zaman beni kefensiz göm Sezen. Ben kefeni bile hak etmiyorum.
Baba, yapma.
<laughs> Bana hala baba diyorsun ha. Benim nerem baba?
Babamsın. Ne olursa olsun babamsın.
Nasıl biri?
Oğlun mu?
Abin.
İyi biri. Çok iyi biri.
Annesine çekmiş demek ki.